Eski tip güç kaynaklarındaki kablo sıralaması bu şekilde. Ortada iki adet siyah, bunların ikisi de eksidir. Paralel bağlayabilirsiniz. Kırmızı beş volt, sarı on iki voltu temsil ediyor. Eski konnektörle yeni konnektörü şöyle tuttuğumuz zaman bu kısımlarda kavisli kısımlar var. Yan yana getirdiğiniz zaman soldaki kablonun kırmızı, yani şunun beş volt, ortadakilerin eksi, bana göre sağ, size göre soldakinin de sarı ve on iki volt olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Öncelikle nasıl tetikleyeceğiz onu görelim. Eski güç kaynaklarında yirmi dört pine gelen kabloların hepsi de bu şekilde renkli. O pin üzerindeki yeşil kablo ile herhangi bir eksi kabloyu birleştirdiğiniz zaman tetikleme gerçekleşiyordu. Güç kaynağımızın elektriğini takalım. Burada bir mandal olduğunu görüyorsunuz. Soldan doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört ile beşi birleştiriyorum. Tek damar kabloyla yaparsınızsa daha iyi olacaktır. beş ile dördü birleştirmiş olduk. Anahtarımızı açalım. Şu anda güç kaynağımız çalıştı. Diyelim ki eski bilgisayarınızda bir güç kaynağı kaldı. Onunla led yakmak istiyorsunuz. Güç kaynağından gelen bütün kabloların üzerindeki on iki voltları ayırıyorsunuz. Her led grubu beş metre olmak üzere kırk elli metreye yakın led yakabilirsiniz. Konnektörün dışından kabloları keserek ledinizi ekleyerek bantladıktan sonra kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kavisli kısım yukarı gelecek şekilde tuttuğumuz zaman soldaki sarı on iki volt olduğuna göre bizim ledimizin artısını buradan takıyoruz ve eksimizi ortadaki ikisinden birine değdirebilirsiniz. Ledimiz yanmaya başladı. Zaten diğer tarafa taktığınız zaman led yanmayacaktır arkadaşlar. Çünkü ledlerimiz on iki voltta çalışıyor. Buraya beş voltluk led takabilirsiniz. Burada yanacaktır. beş voltluk ledler de piyasada satılıyor. O zaman da ortaya eksiği, kenardakine de, yani soldakine de beş voltluk ledinizin artı kısmını bağlayabilirsiniz. on iki volt, beş volt motorlarınızı da burada çalıştırabilirsiniz. Gayet düzgün bir şekilde döndürüyor. on iki, beş volt, üç buçuk voltluk bütün işlerinizi buradaki kabloların üzerinden görebilirsiniz. Şimdi bir de voltajlarını görelim. Buradan gelmesi gereken voltajların olup olmadığını bu yöntemle anlamamız mümkün. Baştaki ground kısmına avometremizin eksi probunu takıyoruz ve sırasıyla bütün pinleri kontrol ediyoruz. Hemen karşısı üç nokta üç volt, yanındaki on iki volt, diğer yanındaki on iki volt. Herhangi bir uçtan voltaj gelmediği zaman yolu takip ediyorsunuz. Güç kaynağı üzerinde buradaki voltaj gelmeyen kablonun bağlantı ucunu buluyorsunuz. Arızayı oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. beş volt, beş volt, burası ground, beş volt, bu da ground, beş volt, ground, üç nokta üç volt, üç nokta üç volt, üç nokta üç volt, on volt, ground. Burası bizim tetikleme ucumuz zaten. Ground, ground. Burada bir de boş uç var arkadaşlar. Bu sizin kafanızı karıştırabilir. Herhangi bir değer göstermiyor, görüyorsunuz. beş volt, beş volt, son kablomuzda beş volt. Voltaj düşüklüğü olabilir. Mesela on iki değil de on dört on beş volt gelebilir. beş volt değil de dört volt, üç nokta yedi volt, üç nokta sekiz volt gelebilir. Yani düşük ve yüksek voltaj gelebilir. üç buçuk volt yerinden dokuz volt gelebilir. Buna benzer bir sürü çoğaltabiliriz arkadaşlar arıza sebeplerini. Çok sık gelen sorulardan birisi de kasa içerisine harici fan takacağım. Nereden takabilirim? Bizim fanımız on iki volt olduğu için demin ledleri yaktığımız konnektör üzerinden bağlantısını yapabiliriz.